Fenerbahçe'nin futbolcusu Gary Rodyigez, Çorum'un İskilip ilçesindeki Kızılay'a tam on iki bin lira gönderdi. İlçe halkı hem mutlu hem şaşkın. Bir yandan Rodriguez'e minnettarlar, bir yandan da yardım için neden bizi seçti diye düşünüyorlar.
Türk Kızılay'ından geliyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. İnanamadık çünkü yabancı bir futbolcu tarafından İskilip Kızılay Şubesi'ne on iki bin T L'nin yatırılması gerçekten tuhafımıza gitti.
İnanamadılar ama gerçekti. Fenerbahçeli futbolcu Gary Rodyigez bu kez attığı gollerle değil, yaptığı yardımla gönülleri fethetti.
Bir mesaj geldi WhatsApp'tan. Şubeniz hesabına Fenerbahçeli futbolcu Gary Rodyigez tarafından on iki bin T L yatırılmıştır.
Kızılay'ın Çorum İskilip Şubesi yetkilileri şaşkındı. Yıldız futbolcu koronayla mücadele edilen bu zor günlerde yardım için o ilçeyi seçmişti.
Önce çok şaşırdık. Gidip hesabı kontrol ettiğimizde gerçekten on iki bin T L yattığını gördük.
Hemen yardım paketleri hazırlandı. Rodriguez'in bağışı yüz yetmiş beş aileyi sevindirdi.
Onun hayrına on iki bin T L'lik yüz yetmiş beş adet gıda kolisi yaptırıp İskilip mahallelerinde yardıma ihtiyaç sahiplerine dağıtmaktayız. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.